Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 67. birleşimini açıyorum. Toplantı yeter sayısı vardır. Görüşmelere geçiyoruz, geçeceğiz. Değerli milletvekilleri, sayın grup başkan vekilleri, görüşmelere geçmeden önce bir şey paylaşmak istiyorum. Ama arkadaşlar otomatik herkes buraya yöneliyor. Herkese söz vereceğim. Siz rahat olun. Çünkü biraz sınıf görüntüsü veriyor böyle olunca. Elimizden geldiğince bütün arkadaşların söz hakkını kullanacağız. Çanakkale'nin yıl dönümü. Bu hafta söz dağıtmakta epey zorlandık. Hem bölge vekilleri, il vekilleri hem de Çanakkale'yi ruhunda duyan bütün sayın vekiller bugün de söz almak için şey ettiler. Biz geliş sırası gibi bir adalet gözetmeye çalıştık ama zannediyorum fazla kalabalık da değiliz. Talebi olan bütün arkadaşları elden geldiğince karşılayacağız. Şimdi Çanakkale gibi bir şeyden başladık. Günümüzün bu arada orada bu ülkenin yeşermeye duran dalları kırıldı. En büyük olayın direniş boyutu kadar önemli bir tahribat boyutu da var. Bugün de günümüzde savaşlar su kaynakları üzerinden ağırlıklı olarak şekilleniyor bütün dünyada. Biz parti adına yasa teklifi veremediğimiz için ben bir yasa teklifi hazırladım. İlk sözü kendime 5 dakika veriyorum Sayın Grup Başkan Vekillerinin izniyle. Bunu kişisel olarak vermek istemiyorum. Bu konuşmadaki amacım bütün sayın siyasal parti temsilcileri, sayın grup başkan vekilleri buna katkı sunarak bir ortak öneriye dönüştürebilirsek geleceğe bırakılmış önemli bir miras olacak su kaynaklarıyla ilgili. Dünyada artık nehirleri tekrar gelmekte olan iklim krizi ve benzeri tehditlerle bunlara karşı bir önlem olarak su kaynaklarını yeniden içilebilir duruma getirme çabaları var.
Şimdilik çok cılız ama yaklaşmakta olan tehdidi düşündüğümüzde çocuklara, dünyanın gelecek nüfusuna karşı insanlığın bir borcu olarak düşünüyorum. Anadolu'nun sesi, suyun hafızası ve geleceğin vicdanı adına bu yasa teklifini bütün vekillerimizin katkısına açmak istiyorum. Çünkü nehirlerimizin binlerce yıldır taşıdığı su kadar hikayeleri de var. Fırat'ın, Dicle'nin, Kızılırmak'ın, Sakarya'nın, Büyük Menderes'in her birinin bir sesi Anadolu'nun kültürüyle, tarihiyle, insanıyla iç içe. Ancak bu ses artık kuruyan yatakların çatlaklarında yankılanıyor. Suya hükmettiğimizi sandık, oysa su bizi var eden şeydi. Nehirleri yalnızca birer kaynak, bir enerji hattı, bir sınır olarak gördük. Onları böldük, yönlerini değiştirdik, kuruttuk. Oysa su yaşamak ister. Bugün dünyada bir dönüşüm yaşanıyor. Yeni Zelanda'da Wanganui Nehri, Kolombiya'da Atrato, Hindistan'da Ganj birer hukuk öznesi haline geldi. Çünkü bir nehir kirletildiğinde, kurutulduğunda, talan edildiğinde sadece su kaybolmuyor. Bir kültür, bir yaşam ve en önemlisi geleceğimiz topyekün büyük insanlık ailesi olarak ve evrende birlikte yaşadığımız canlılarla beraber geleceğimiz yok oluyor. Bizler Anadolu'nun çocuklarıyız. Nehirlerimiz destanlarımızda, türkülerimizde, efsanelerimizde yaşar. Ancak onları artık sadece şiirlere ve türkülere mahkum edemeyiz. Bugün Anadolu'nun tüm nehirlerine tüzel bir kişilik tanımak, onların hakkını korumak, geleceğe nefes vermek zorundayız. Buna sayın siyasi parti temsilcileri ortaklaşma iradesi gösterirlerse pilot bir seçilecek pilot bir nehirle başlayabiliriz. Bir nehri nasıl iyileştirebilir, nasıl korur, nasıl sularını doğasında olduğu gibi içilebilir hale getirebiliriz? Kapımızdaki krizle su yoksulu bir ülke kategorisinde anılıyoruz artık. Bütün bu yemyeşil cennet ülkeyi su yoksulu statüsüne soktuk. Bir aymazlıktır bu, dış faktörlerden daha fazla. Ergene hayat vereceğine ölüm saçmaya başladı.
Eğer Kızılırmak konuşsaydı bize ne anlatırdı? Fırat konuşsaydı bize nelerden şikayet ederdi? Büyük Menderes, Sakarya ses verebilseydi ne söylerdi? Bizim için binlerce yıl boyunca verdikleri emek ve hayati hizmetin karşılığında sadece muhtemelen yaşamayı ve bu hizmeti vermeye devam etmeyi isterlerdi. Bu yüzden Anadolu'nun tüm akarsularına, nehirlerine tüzel bir kişilik kazandırarak onların haklarını koruyacak bir yasal çerçeve oluşturmalıyız. Su havzalarını koruma kanunu ya da alan başkanlıkları tek başına bu işi göremiyor. Öyle olsaydı eğer su kullanılabilir su havzalarımızın miktarı her sene vahim bir şekilde bir önceki yıla göre düşmezdi. Bu yalnızca bir çevre meselesi değil, bu yönüyle baktığımızda bir insanlık onuru meselesidir de. Nehirler yaşarsa biz yaşarız, ülkemiz var olur. Bu çağrıyı yalnızca bir örnek olarak değil, bir vicdan meselesi, bir gelecek manifestosu olarak değerlendirmenizi diliyorum. Gelin Anadolu'nun bütün sularına ses olalım, onları yaşatalım ki biz de yaşayabilelim. Son olarak alkışı bana değil, kendisi bir kendini su kültürüne adayan ve bu konuya dikkatimi ilk çeken Urla'da mukim Nihat Özdal adlı gönüllü için rica edeyim ve bütün su için bu ülkede seferber olan bütün sivil toplum ve bireysel olarak hassasiyet gösteren bütün yurttaşlarımız için dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben yasa teklifini Sayın Grup Başkan Vekillerine katkılarına ve önerilerine açık bir şekilde önümüzdeki hafta takdim edeceğim. Böylece inşallah geleceğimize dönük bir şeyde müşterek bir tutum da almış olabiliriz. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Gündeme geçmeden önce 3 sayın milletvekiline gündem dışı söz vereceğim. Gündem dışı ilk söz Halepçe katliamı hakkında söz isteyen Diyarbakır Milletvekili Sayın Mehmet Sait Yaz'a aittir. Buyurun Sayın Yaz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Halepçe katliamı